Ama bir de yeni bir organize sanayi e, projeniz var değil mi?
Ha, o da çok önemli bizim için. Tabii o daha büyük. O küçük sanayi sitesiydi bizim eski sanayi dediğimiz yer. Hı hı. Organize sanayi bölgemizi de Kayseri yolu üzerine yapıyoruz. O da bizim için çok önemli. Şu an hani Niğde böyle sanayide kabuğunu çatlattı mı falan denir ya böyle. Kabuğumuzu çatlatmadık, kabuğumuzu kırdık inşallah sanayide. Hı hı. Şimdi kaleyle turizmde bu şehri hareketlendiriyoruz. Turizmde bir yol haritası çizdik. İşte bir şehir gelişecekse turizmle gelişiyor, sanayiyle gelişiyor. Tarımımız zaten kendi kendine gidiyor. Hı hı. İşte sanayi anlamında da Allah'a şükürler olsun Niğde birinci organize sanayi bölgemiz. Bor organize sanayi bölgemiz doldu. Genişleme alanları ilan ettik, onlar da doldu. Şimdi biz Türkiye'nin en cazip organize sanayi bölgesini yapıyoruz. Ee, Kayseri yolunda Konaklı bölgesine hemşehrilerimiz bilirler. Yapıyoruz diyorum çünkü organize sanayi bölgesinin yüzde elli sekiz hissesi Niğde Belediyesi'ne ait. Yani artık Niğde Belediyesi olarak bu organize sanayi bölgesinin şu an altyapısını yapıyoruz. Ee, kalan kısım özel idare ve ticaret odamızla ortak. Ee, şu an altyapısı yapılıyor. altıncı bölge teşviğine sahip olduğu için Türkiye'deki en cazip organize sanayi bölgelerden bir tanesi. Daha fazla bir teşvik yok. Hı hı. Hemen yanında otoyol, önünde Adana-Kayseri yolu ve yanında da demiryolu yükleme merkezini yapıyoruz ki Mersin Limanı'na yüz seksen kilometre. Yani şu anda bile yüz ellinin üstünde fabrika bizden tahsis bekliyorlar. İnşallah bu yaz e, altyapının tamamlanmasıyla tahsislere de başlayacağız ve Niğde sanayi kenti olma yolunda da çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Şimdi sanayi kenti demek tabii istihdam demek.
Kesinlikle.
Özellikle genç nüfus için değil mi?
Kesinlikle.
Yani Niğde'nin nüfusu ne kadardı?
Bizim için çok önemli. Şehir merkezi şu an yüz seksen bin kadar ama öğrenciyle birlikte iki yüz bini geçiyor. Toplamda üç yüz yetmiş bin nüfusumuz var.
Yani ciddi bir öğrenci nüfusu var.
otuz bin öğrencimiz var. otuz yıllık bir üniversitemiz var.
otuz bin üniversite öğrencisi var.
Aynen.
Tabii sonrasında da belki burada da kalmak isterler.
Kesinlikle. Yani Niğde bugüne kadar hep göç veren bir il olarak anıldı. Ama bundan sonra inşallah artık göç alan bir il olacak ki bu yıl bile nüfusumuz on bin e, arttı. Niğde ölçeğinde gerçekten büyük bir rakam aslında. Ee, İnşallah artık göç veren bir il değil, göç alan bir il olacağız. Hem üniversite öğrencilerimiz hem bizim çocuklarımız artık işsizlik konusu Niğde'de kapanıyor bu yıldan itibaren. Bu yıl diyorum çünkü öbür O S B'lerimizde de fabrikalar bitiyor. Hı hı. Şu an onlar da eleman almaya başladılar. Artık Niğde'de işsizlik diye bir şey konuşulmayacak. Tam tersi göç almaya.